Analizlerimize kaldığımız yerden kırmızı ATM'li bankayla devam ediyoruz. Yani Akbank'tan. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu 3 gün aşırı derecede video atacağım. Ve bu ay sonu gelmeden, yeni yıl gelmeden 4000 abone olmamız lazım artık. Çok yavaş ilerliyor artık abone sayıları. Eğer bu şekilde giderse videoların içeriğini değiştireceğim. Kanala abone olurken de bu şekilde abone olup butonuna tıklayıp bırakmanızı istemiyorum. Çünkü bildirimlerden haberdar olamıyorsunuz böylelikle. Yani abone olmamış oluyorsunuz. Bu şekilde bildirimlerin açık olduğu çanı işaretlerseniz abone ol butonuna tıkladıktan sonra bir sonraki gelecek videolardan da haberdar olabileceksiniz. Bu şekilde gerçekten abone olmuş oluyorsunuz. Şimdi Akbank 63 lira 55 kuruş kapatmış. En son geçen sene bu zamanlar incelemişiz. Yani bir senedir analizini yapmamışız. O zamanlar yanlış hatırlamıyorsam 45 lira vesaire bir hedef vermiştik. O hedefleri geçmiş. Çok daha üstüne gitmiş zaten. Şurada ikili tepe şeklinde 70 liralara gitmiş. Ve bayağıdır da insanlar beklemedi niye hala yükselmiyor diye. Temmuz'dan beri. Bakın burada da dip yapmış 46 lira. 46 ile 70 lira arasında gözüküyor. Şu anda şunu diyebilirsiniz. Muhtemelen bu da bir önceki incelediğimiz İş Bankası gibi. Burada bir yatay alanı var. Bunu katlayacaktır. Bir tobo vardır muhtemelen burada. Detayına bakacağız. 97 lira 35 kuruş. Yani bunu artık 100 TL diyebiliriz. 100 TL direnci var. Yani hedefi bunun 100 liralar gibi gözüküyor. Şimdi şuradan bir bakalım. Bunu tabi diyeceksiniz ki söylemesi kolay. Daha detaylı bir analiz, daha başka söylenecek şey yok mu? Onları söylemek lazım. Bunu herkes görüyor ama işte ne zaman olacağını vesaire bilmiyorum. Bak burada yine İş Bankası analizinde olduğu gibi az önce bir önceki videoda eğer izlediyseniz sol omuz, baş, burada da bir sağ omuz. Burada bir zaman yemesi gerekecek. Burası ne kadar dolu? Bak Temmuz'dan, Mayıs'tan beri burası. Hadi oraya geçtim. Temmuz'dan beri burası Temmuz, Haziran, Temmuz arası dolmuş. Burası da mesela atıyorum ne bu? Aralık, Aralık, Ocak, Şubat'ta mesela dolabilir. Ya da ne zaman ya da çok kısa bekleyip kopabilir. Çünkü beklenti de bu yönde olursa bu tarz belli bariz hisselerde bu tarz beklenti olunca bazen bunu gerçekleştirmiyorlardı. Bak şurada şuraya da kırmaya niyetlenmiş, yani yukarı çıkmış tekrar düşmüş, hatta diyoruz ya boyun çizgisini geçmedi. Bak buraya bile şuradaki boşlukları bile kapatmış. Daha önceden çok önceden kapattığı gibi ama tekrar aşağı geliyor gibi. Burada ne yapmak lazım? Şimdi şuralara kadar bir 54-55. Asıl bunlar önemli. Bak 54 lira 55 kuruş. Buralara kadar olası bir çekilmede böyle bir şey yaşanırsa ne yaparım diye ona bakmak gerek. 54 lira 55 kuruş. Çünkü bir önceki şu soldaki sol omzun son noktasına kadar gelirse, direncine kadar, desteğine kadar pardon, 52 liraları var.
51. Yani aslında şurada baktığında bak şuralara geçmemesi lazım şunun. 57 lira 20 kuruş. Yani şu 57'lerin 54'lerin üzerinde ne kadar kalırsa daha aşağı hedef vermeyeceğim. Aşağı gidiyorsa zaten tekrar analiz yaparız o zaman. Çünkü bayağı bir durum kötü demektir o zaman. Yani 57 ile 54'ün altına gitmediği sürece ortalamaları da yukarı çekiyor gibi. Bir sorun görünmüyor. Dediğim gibi şurada zaten ikili tepesini yapmış. Yani zirve şuradan dolayı düşmüş. Allah'tan bunu şey olarak yapmamış yani. Aynı hizada yapmış. Çok fazla etkisi olmasa da. Şöyle bir bakalım. Haftalıktan bir bakalım. Hatta şuna bakalım öncelikle. Şuradan dediğim gibi enflasyon muhasebesine dahil olmayacağı açıklandığı için 2025'te de bankalar bu etkileyecektir. Bak bu sefer 1.618 daha erken de kalıyor, geride kalıyor. Yani bu 85 lira 80 kuruş. Az önce hani normal hedefi 93'tü 100'e yuvarladım ya, aslında ondan kaynaklı 85 neydi? 85 lira 80 kuruş. Yani bunu da 85'te değil de 90'da şey yapabilir. Hani 100 diye psikolojik sınır diye oraya gitmesini beklersin. 85'te, 90'da ya da 85'te. O yüzden 1.618 önemli. Çünkü buradan insanlar buradan bile maliyetlensin. 85 yüzlere gidecek demişlerdi. 100'e gidecek bu deyip öyle bekler. Herkes 85'te kalırsın. Patlarsın. Yani o yüzden ona dikkat etmekte fayda var. Bakalım şuradan. 57 değil mi? Bak şundan dolayı da bak ortalama tutuyor. 59.45. 59 lira 45 kuruş. Ama şey oldu değil mi? Kafa karışıyor gibi ama bunlar önemli seviyeler. Ta bak 2022'den gelen. Bak ne oldu burada bak. Güzel bir trendimiz oldu mu gençler? Bak ne oldu burası? 86, 75, 85 işte buralar. Şu anda ise güzel. Bu trende kendini atmış tekrar. Trendin altına düşmesine rağmen buradan tekrar bu trendde devam etsin. Yani bu şekilde. Buraya illa gitmesine gerek yok ama kalacaksa bile şuralarda kalsın, buralarda kalsın. Böyle zaman yiyip böyle yükselsin. Yani yavaş yavaş. Böyle zaman yesin, aşağı düşmesin yeter ki. Hatta şeyden bile İş Bankası gibi grafiği iyi ama İş Bankası'ndan daha iyi bir trendi var gibi. Çünkü şu 85'lerde ya da yüzlere doğru şurada yaptığı gibi bir şu alana da belki bir değme yapabilir.
Dikkat ettiyseniz bak 2021'den beri aşağıda gitmiş ama yukarı çıkmış. Yani trendini çok bozmamış. Şuradaki şeyden hariç. Aynı şekilde yani şurada yaptığı gibi daha net göstereyim. Daha somut anlaşılsın. Şurada yaptığı gibi şu alanda gidip gelebilir. O yüzden diyorum 85'e bak yükseliyor burası çünkü. Yarın bir günde 85 etti uçacak. O yüzden uçmayabilir. 85'ten geri gelir vesaire. Ona dikkat etmekte fayda var. Ne demek istediğimi anladınız sanırım. Şimdi TL bazlı bunlar. Hedefleri bunlar. Bunlara dikkat eden daha yukarı hedef verdik mi? Yok. Zaten yukarı hedefi de bu. 60 liralık hissenin 100 liraya gitmesi asıl hedefi olur zaten. Ne kadarlık bir getiri sağlamış oluyor. Şuradan alınırsa 100 lira %100. Yani buraya çıkıyor. 50'lere gelmiş yani. Hatta buradan bu seviyelerden ne kadar yapıyor? Buradan da %40 vesaire yapar bir şey. Diye yanlış hesaplamadıysam. Evet %50, %40 dedim ama %50'lerde bir şeyi var. Getirisi var. Şimdi de dolar bazlı bakalım kısaca. Bakın her videoda dolar bazlı bakmaya çalışıyorum muhakkak hisseler. O yüzden kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Bak buradan bir düşen trend çizmişiz zaten daha önceki geçen seneki analizimizde. Hala daha geçerli. Orası neresi gözüküyor? 2,5 dolar gözüküyor. Burada zaten desteğimiz var. Bakın bu desteği kırmamış. Aşağı kırmamış. Yani buralarda tutunuyor gibi. Şunu aylığa alırsam daha iyi buradaki muhtemel bir toboyu görebiliriz. Aynı şekilde tobo yapıyor gibi. Şu şekil alırsak. Bak buradan da alabiliriz. Çok artık milimi bir kuruş, 1 sent, 2 sent ona şey yapmaya gerek yok. Buradan böyle alırsak 2 dolar 98 sent, artık 3 dolar diyelim. Bitti mi müessesemizin ikramı bunlar? Bitmedi. Şimdi şunları silip tekrar aylık grafiğe döneceğim. 3 dolarda ne yapıyor zaten? 35 liradan 105 lira falan yapıyor. Şu trende de olabilir ama bu kadar değil de ona da bakmayacağım. 2018 tepesi nerede? Bak bu daha oraya gelememiş. 2,5. O yüzden da bayağı bir düşmüş. Şu düşen trend nereye geliyordu? 2,5'lara. Zaten 3 dolara gidiyorsa şu trendi kırmıştır ve yukarıya bir sonraki seviyesi olan şuralara 3,5'lara bir atak beklenebilir.
Şunu sileceğim kısaca. Şunu göstermek için. Şöyle alırsak. Bak şurada bir sol omuz. Burada bir sağ omuz ama bu bayağı bir zaman yer. Hani bu arayı katlayacak 3,5 50 sent. 3, 3,5 koy 6, 7 vesaire gibi bir hayal oluyorsa burada bayağı bir zaman yer. Burada artık nasıl bir vakit geçecek? İlla bu birebir aynısı olacak diye bir kural yok. Burada zaman yer. Buraya gelir. Buradan düşer. Tekrar böyle bir zaman yer. Böyle küçük bir şey yapar ama bu da bakarsın bir seneyi daha alır mesela. Atıyorum 2025, 2024'teyiz. 2024'ün sonunda 2025'e gireceğiz. Buralarda geçirir 2025'i ilk aylarını. Sonra bir bu şekilde bir daha bir çanak yapar buraya. 1-1,5 sene daha geçer. Aa, hani buradan 3'e gidecekti. Öyle böyle olur. O yüzden her şeye temkinli yaklaşmakta fayda var. İsterseniz şuraya da gene ben yapayım. Öyle de olsa ne olacak diye merak eden varsa bakalım. 6.80 ama dediğim gibi işçi videosu da dediğim gibi şuradaki tepeler bırakmaz hemen kolay kolay. Bakın bu kadar bu seviyeleri kimse size söylemez. O yüzden kanala abone olursanız sevinirim. Kimse abone olmuyor. 6000 kişi vesaire izliyor kanalı ama her ay abone olan kişi çok az. Bak 11'ler gözüküyor. 11 olmasa bile 6-7 yani ileri dönük ne olur? Oralar sonraki şeyler ama ileriye projeksiyon yapmak iyi bir hedef olmadan da bu tarz şeylerde şey yapmak saçma olur. Evet, benim Akbank'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.